Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. İnterneti, sosyal medyayı, ekonomiyi ve Türkiye'nin gidişatını takip ettiğinizi düşünüyorum. Bugün sizlerle internette popüler olan, özellikle YouTube'da Savaş Cebeci'nin Türkiye'ye yatırım yapma hikayesinden ve başına gelenlerden bahsedip bazı dersler çıkartmaya çalışacağım. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık bütün muhabbeti yapmak istiyorum.
O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar beni takip ediyorsanız uzun zamandır Türkiye'de iş yapmanın, Türkiye'ye yatırım yapmanın ne hikmetse insanlara fayda değil zarar getirdiğini, Türkiye'nin bürokrasisinin, memur ahlakının ve giderek girişimcilerin üzerinde artan, yatırımcıların üzerinde artan, esnafın üzerinde artan o bürokrasi ağırlığının ülke ekonomisine zarar verdiğini anlatmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar bunları anlamamakta ısrarcı. Bazı arkadaşlar ne olursa olsun, dünyanın sonu da gelse, dünya uçsa da kaçsa da hep suçluyu girişimcide, esnafta, sermaye sahibinde görmekte ısrarcı. Ama ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Bakın, Savaş Cebeci diye bildiğimiz fitness, bodybuilding ustası, üstadı, YouTuber, ayrıca uzman, hoca diye tanınıyor. Şöyle bir karar verdi. Bu arkadaş New York'ta zannederim zaten yaşıyor. Uzun zaman Avrupa'da yaşamış, İngiltere'de. Sonra Amerika'ya gelmiş. Burada sistemini oturtmuş. Kendi çevresinde, kendi çapında tanınırlık kazanmış ve başarı elde etmiş birisi. Sonra şöyle düşünüyor: ya ben burada kazanıyorum, ediyorum. Bir de memleketime yatırım yapayım. Memleketimde de bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Burada kazandığım parayı Türkiye'ye de bir girişim olarak yatırayım diyor. Ve yaklaşık herhalde 6-7 ay önce Türkiye'ye dönüş yapıp Türkiye'de bir spor salonu açıyor ve parasını buraya gömmeye başlıyor. Zannederim kendi söylediğine göre 40-50 bin dolar arası bir masraf yapıyor. Amerika'da kazanacağı o 6 aydaki birikimi, normal aylık geliri hesaba vurduğunda toplamda 110 bin dolar zarar etmekten bahsediyor. Evet öyle, sen yine ucuz kurtulmuşsun Üstad Savaş. Neden biliyor musun? Şu anda Türkiye'de yatırımı olanlar, bütün servetini restoran işine, girişimciliğine, işte startuplara, Teknokent'teki yazılım şirketlerine gömen insanlar ne yapacağını bilmiyor. Hele esnafın durumu daha da berbat. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü son 4 senedir Türkiye'ye, Türk lirasına kim yatırım yapsa zarar ediyor. Sen, ben küçük yatırımcı değil, büyük holding sahipleri, büyük finans şirketleri dahi şu anda Türkiye'de zararlarını yarı yarıya kesip exit yapmaya, çıkış yapmaya çalışıyorlar. Dolar elde edip dolar Bir şekilde TL yatırım yaptıklarını dolara çevirip Türkiye'den çıkmaya çalışıyorlar. Ki bu yüzden Türkiye'nin borsası tarihinin en düşük yabancı yatırımcı payına sahip. İşte bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bu işte bu kanalda yıllardır, aylardır dikkat çekmeye çalıştığım gerçeklere dayanıyor. Hükümet gerçeklerden uzaklaşmış durumda. Hükümet memurları mutlu etmek için ekonominin, ekonomi dinamiklerinin gerçeklerinden uzaklaşmış durumda. Siyasetçiler kendi refahına, kendi çevresinde oluşturduğu elit kitlenin zenginleşmesine o kadar odaklanmış durumdalar ki esnaf ne çekiyor, ne dert çekiyor umurunda değiller. Şimdi Üstad Savaş şöyle diyor, ben dükkanı işte kapatmaya karar verdim. Bırakın devletten yardım görmeyi, devlet hala Bağkur vesaire sigorta ücretleri, yani vergi almaya devam ediyor. Evet öyle. Türkiye'de basın kuruluşları özgür olmadığı için, Türkiye'de esnaf kuruluşları adam gibi örgütlenme sahibi olmadığı için, Türkiye'de iş adamları kendi gölgesinden bile korktukları için, hükümete karşı ters bir durumda kalmak istemedikleri için bu gerçeklerden konuşmuyorlar ama Türkiye'de esnaf, Türkiye'de girişimci inim inim inliyor ve bu kimsenin umurunda değil. Memur arkadaşlar Ankara'da, orada burada, öğretmen arkadaşlar aylardır işe bile gitmeden tıkır tıkır net nakit maaşlarını almaya devam ediyorlar ve hala sokağa çıkma yasağı devam etsin diye hikaye anlatıyorlar. Ama geçen gün Twitter'da paylaştım. Bir arkadaş 2 tane restoranım, 30 tane çalışanım var demiş. Ve ben buraya hala yatırım yapıyorum. Evimi, arabamı sattım. Hala bu markaları, bu şirketimi ayakta tutmaya çalışıyorum. 30 kişiye yemek veriyorum. Devlet, bürokrasi kafasına göre hafta sonu dışarıya çıkma yasağı uyguluyor. Benim aldığım bütün malzemeler bozulacak orada satmazsam. Ne olacak? Bunun hesabını kim veriyor? Niye böyle plansız davranıyorsunuz diye isyan ediyor. Ama bu adamın derdini, bu adam gibi binlerce, on binlerce esnafın derdini anlatan, dinleyen yok. Türkiye'de herkes, çok sıkça bahsediyorum, çaresizlikten bekçi olmanın kuyruğuna girmiş. Çaresizlikten memur olmanın, çaresizlikten KPSS'ye girmenin, KPSS atamalarının yükselmesinin hayaline girmiş. Arkadaşlar bir ülkede herkes memur olabilir mi? Olamaz. İşte bu memur olmak için sürekli trend topik koşturan arkadaşlar altında kalan diğer sömürülen esnafın üzerine basıp garanti bir hayatı sıçramak için bu kampanyaları düzenliyorlar. O yüzden hepsinden iğreniyorum. Yani bu tür kampanyaları samimiyetsiz buluyorum. Ve şöyle bir şey, esnafın derdini söylediğinde de şu hadsizliğe bak, şöyle cevap veriyor herkes. Yani bu millet girişimci düşmanı. Şöyle cevap veriyor.
Ya zamanında kazanıyordunuz, kazandıklarınıza sayın. Biz memurlar olarak hep aynı maaşı alıyoruz. Siz zamanında çok kazanıyordunuz, şimdi de kazan... Ya böyle bir ahlak mı olur? Ya sen memur olarak hani şey zannediyorsun, maaş ağaçtan devlet para oluşturuyor, sana para veriyor. Bir de biz çok vergi veriyoruz. Ya senin aldığın maaş zaten girişimcilerin vergisinden geliyor. Ne konuşuyorsun sen? Basit ekonomik kuralların bile farkında değil misin? Bir ülke girişimcisini yaşatacak ki bir ülke kendisine yatırım yapanı zenginleştirecek, onu daha da teşvik edecek, dışarıdan gelen yatırımları başarıya ulaşması için doğru yollar bulacak ki memur olarak sen de doğru düzgün bir maaş al. Doğru düzgün aksatmadan, sıkıntıya girmeden bir maaş al. Ama arkadaşlar dünyanın da şöyle bir garanti olayı var, psikolojik olayı var. İnsanlar şunu düşünüyor. Benim komşum benden fakir mi? Evet. Benim esnaf market komşum benden daha az mı kazanıyor? Daha mı böyle çekinceleri var, kendini huzursuz hissediyor? Evet. O zaman ben memur olarak rahatım, kafam rahat. Dünyanın Allah belasını versin, isterse herkes batsın. Böyle bir psikolojiye girmiş durumdalar. Yani çevresindeki herkes batarken kendisi sabit duruyorsa dünya ona göre çok iyi. Çevremdeki herkes zenginleşsin, ben de onlarla birlikte daha refaha ulaşayım kafası yok. Ya bir öğretmen fazla değil 3 sene önce 1200-1300 dolar maaş alıyordu. Şimdi hepsinin maaşları 700 dolarlara neredeyse indi. Yarı yarıya dolar bazında indi. Ama adamlar hiç bundan gocunmuyorlar. Çünkü dediğim gibi çevresindekiler fakirleşiyor ya, onun ben garanti maaşımı alıyorum. Kafam yerinde psikolojisinde. Bu zaten Türk milletinin en sahip olduğu en kötü ahlaklardan bir tanesi arkadaşlar. Çıkmaya çalışanı daha çok paçasından aşağıya çekmekte. Biz burada anlatılan, bunları konuşan, bunlar hakkında fikirleri olan, bir şeyleri değiştirmeye çalışan gençler olarak bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. Hatta ben şunu savunuyorum. Arkadaşlar, memur olmak hayaliniz değilse, bu sizin için bir kötü bir durumsa, yani kabullenmediğiniz bu durumsa veya böyle bir ihtimaliniz yoksa, bu ihtimal düşünmek istemiyorsanız Türkiye'de dükkan açıp, işte restoran açıp, işte bodybuilding salonları açıp bir şeyler yapmaya çalışmak doğru fantazi değil şu anda. Şu anda Türkiye hala daralan bir ekonomiye sahip. Türkiye ne yazık ki bahsedilmese de stagflasyona girmiş bir ülke. Bu ülkede para kazanmak çok zor. O yüzden ne yapmanız lazım? O yüzden yurt dışından para kazanmanız lazım. O yüzden remote bir şekilde yurt dışına hizmet vermenin yollarını bulup yurt dışından içeriye döviz getirmeniz lazım. Şunu düşünüyorum ben. İki tane ihtimal olduğunu düşünüyorum. Ya yurt dışına gidip dolar kazanıp Türkiye'de çatır çatır kazandığınız dövizleri harcayıp güzel refah bir hayat yaşayacaksınız. Ya da Türkiye'de oturduğunuz yerden Yurt dışına remote bir hizmet verip bunun arkasında koşacaksınız ve bunun için elimizden geleni yapıyoruz. İlk başta ifloca.com'u açtık mesela. Ne yaptık? Şu anda binlerce üye var. 5000 tane üye sürekli ilan paylaşıyor. Günde 300 tane ilan paylaşılıyor Telegram grubunda. İhracat yapmaya çalışıyorlar. Türkiye'deki üretilenleri Amerika'ya, Hollanda'ya, Avrupa'ya, İngiltere'ye satmaya çalışıyorlar. Diğer tarafta da Kodloca'yı açtık bundan 2 hafta önce. Ne yapmaya çalışıyoruz? Şu anda arkadaşlar eğitim görüyor. Veri uzmanlığı, veri administration uzmanlığı eğitimleri görüp yurt dışına Big Data konusunda uzman olarak hizmet verecekler. Türkiye'de 700 dolara, 1000 dolara arkadaşlar bu hizmeti yurt dışına verebiliyorsanız karlısınız demektir. İyi para kazanıyorsunuz anlamına gelecek. Çünkü 1000 dolara yarım gün remote olarak evinizde çalışırsınız. Aylık 7000 lira net löp paranızı cebinize koyarsınız. Bu kadar, bu iş basit. Bunları, bu gerçekleri bir an önce entegre olmak lazım. Bakın, Türkiye'nin, Türk gençlerinin örnek alması gereken bir ülke var. Zannediyorsunuz ki Amerika diyeceğim, Hollanda, İngiltere, Almanya falan diyeceğim. Hayır abi, gerçekleri kabulleneceğiz. Türk gençlerinin örnek alması gereken bir story Ukrayna'da yazıldı. Ukraynalı gençler, Ukrayna'nın iç savaşa girmesi, ekonomisinin Türkiye'den beter olması, çökmesi, çaresizliği, üretimsizliğinden dolayı hemen hepsi, kafası çalışan üniversite gençliğinin hepsi yazılıma veya yurt dışına remote olarak hizmet vermeye yöneldiler. Ve şu anda Amerika'da çok büyük girişimler, 100 milyon dolarlarca değerlendirmeye ulaşan girişimlerin hep arkasında Ukraynalı yazılımcıların ve startup girişimcilerin olduğunu görüyorsunuz. İşte Türkiye'de bu Ukraynalıların 4-5 yıl önce başardıklarını bir an önce başarmak zorunda ve biz bilgilerimizi anlatabilmek için, gerçekleri, gördüklerimizi size anlatabilmek için elimizden geleni olabildiğince yapmaya çalışıyoruz. Umarım size faydalı oluyoruzdur. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek istiyorsanız, bu tür kafa açmalar hoşunuza gidiyorsa, Covid-19, zart zurt böyle negatif şeyler sizi darlıyorsa, artık böyle bir çıkış kafası ya, her gün herkes kafası yok, bilim kurulu onu yasaklıyor, yok siyasetçiler bunu yasaklıyor, yok bilmem ne bakanı bunu yasaklıyor. Bunlar artık yani canınızı sıkıyorsa abi bizi takip edin. Fikirler verin, anlatalım, gördüklerinizi, bildiklerinizi, bir çözüm yolu bulalım. Yoksa inek gibi oturarak, bekleyerek devlet baba bize bir şeyler göndersin de olsun. Böyle bir şey yok abi, böyle bir şeyin olmayacağını gördünüz son birkaç senedir. Gelecek senelerde de göreceksiniz. O yüzden bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki aramızdaki diyalog büyüyerek devam etsin. Sevgiler, saygılar.